Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber minik takipçim olan Elnur'un hesabındayız yine arkadaşlar. Ve sizlere belediye binası sekizdeki en güçlü orduyu göstereceğim. Hemen hemen bütün belediye binası seviyelerinin en güçlü ordularını yavaş yavaş atıyorum arkadaşlar sizlere. Geçmişteki videolarımda da belediye binası dokuz, belediye binası on, belediye binası on üçteki orduları görebilirsiniz. Belediye binası sekizde de en mantıklı, en güçlü ordu bunu derledim dostlarım. Ordumu hemen sizlere tanıtayım şöyle. Ordumuz arkadaşlar yirmi altı tane domuz binici, bir pekka, bir tane şifacı, yedi tane büyücü, üç tane goblin ve üç tane şifa büyüsü, bir zehir ve klan kalemede ordu olarak da beş tane arkadaşlar domuz binicisi aldım. Dostlarım zehir büyüsünü kesin alın. Yani zehir büyüsünde cimriliğe gideyim demeyin. Efendime söyleyeyim yıldırımla kombinleyeyim, kolay bir şekilde bir yere almaya çalışayım. Bir mantığa düşmeyin arkadaşlar. Bunun sebebi klan kalesinden asker çıkarsa eğer domuz binicilerini katleder. Domuz binicileri klan kalesinde uğraşmaz arkadaşlar ve katledilir. O yüzden kesinlikle zehir büyüsünü alıyorsunuz. Unutmayın. Ve videoma da geçmeden önce arkadaşlar kısa bir hatırlatma yapalım. Beni henüz yeni keşfetmiş olan, malum keşfedilmeyi bekleyen bir cevher gibi YouTube'un köşelerinde bekliyorum sizlere. Keşfedin artık beni ya. Beni yeni keşfettiyseniz eğer lütfen kanalıma like atıp abone olup güzel güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımı ve Discord hesabımızı aşağı açıklama kısmına bırakıyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Kötü eleştiriye bile açığım. Her türlü eleştirebilirsiniz beni. Beni çatır çutur eleştirebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden gerek sosyal medya hesaplarımdan olsun, gerek yorumlarda dilediğiniz gibi her şeyi yazabilirsiniz. Tabii ki küfür müfür de etmeyin, o kadar da değil. Gelen mesajların hemen hemen hepsine şu anda cevap veriyorum. Tabii ki bu ileride videom patlar. Efendime söyleyeyim bir milyon oluruz, üç milyon oluruz, on milyon oluruz. Sonra cevap veremem falan. Hepinize cevap veririm diye de söz vermeyeyim şimdiden. Sonradan linçleniriz malum arkadaşlar YouTube camia. Ama şu an için hepinize elimden geldiği kadar cevap veriyorum arkadaşlar zaten. O yüzden sosyal medya hesaplarımdan dilediğiniz gibi yazabilirsiniz. Hepinize cevap veriyorum. Kameram kayıtta mı ya? Eğer hepimiz hazırsak yavaş yavaş şu en güçlü ordunun bir tadına bakalım. Evet. Haydi ben düşman arayışına geçiyorum. Burada da bir rahat edemedim ya abi. YouTube'dan şöyle güzel güzel para kazanmaya başlasak da bir kendime rahat bir koltuk alsam. Neyse ben düşman arayışına geçiyorum arkadaşlar. İlk arayışımda da direkt tek attım. Belediye binası sekiz bir köy ve şu an gayet tatlı duruyor. Çünkü Klan Kalesi de yedinci seviye. İnşallah düşman çıkar orada da savaşımız azıcık daha zorlanır diyorum. Şöyle son kez bakıyorum neler yapabiliriz diye arkadaşlar. Dostlarım şu aşağıda büyücü kulesinin olduğu kısımdan koridoru yavaş yavaş daraltmak istiyorum. Yan taraftan da Pekka'mı attığım takdirde orası şöyle bir açılsın.
Ee, birazdan da binicilerimin hepsini göndereceğim. Direktmen büyücü kulesiyle ve oradaki bomba kulesiyle karşılaşacaklar. Arkadaşlar binicilerimin hepsini arkadan atıyorum. Çünkü zaten az sonra ikiye dağılacaklar. Siz de göreceksiniz bunu. Bekliyorum, bekliyorum. Canları güzelce azalsın. Ve şurada tam olarak iki tarafında nasiplenmeleri adına şurada tekrar patlatacağım arkadaşlar. Çok hızlı canlarının gittiğini gördüm çünkü şu an takibimde de o domuz binicileri. Domuz binicilerini çok sağlam takip etmemiz lazım arkadaşlar. Ve canları azaldığı an ikinci pardon üçüncü iyileştirmemi de yapıştıracağım. Şurada iki tarafında nasiplenmeleri adına tekrar patlattım dostlarım. Klan kalemdeki binicileri çıkartmadım bile. Çıkartmadım bile. Sizler de görüyorsunuz. Gayet bizim için kolay oldu arkadaşlar. Şuradan bir tane, şuradan bir tane daha, şurada Tesla artık git başımızdan be, orada bir tane Pekka'mı beni mahvettin. Oo, şuradaki Barbar Kral bizi katlediyor arkadaşlar orada. Hemen büyücülerime destek olsun diye gönderdiğim ve artık süreden tasarruf etme adına da dostlarım sinsi goblinlerimi gönderiyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere iki tane büyü arttırdım ve klan kalemi boşaltmadım bile. Çok karlı bir savaş gerçekten. Çok rahat bir şekilde üç yıldızı alırsın. Ve şu an bir buçuk dakika civarında arkadaşlar köyü rahat bir şekilde üçlemiş bulunmaktayız. Çok kolay bir saldırı. Yani bunu deneyin. Mutlaka üç yıldızı patlatırsınız arkadaşlar. Ve bana göre belediye binası sekizdeki en zevkli ve en güçlü ordu. Hemen diğer saldırımıza geçip deneyimlerimize deneyim katalım diyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki saldırıma geçiyorum. Burada belediye binası sekizde böyle duvarları falan max bir köy gelsin istiyorum arkadaşlar. Bizi biraz daha zorlasın istiyorum. Çünkü gerçekten çok kolay oluyor bu saldırı. Umarım güzel sağlam bir köye denk geliriz. Şu an hala aramaktayım. Evet, sonunda arkadaşlar böyle biraz daha ayrık bir düzene sahip, trollün olacağına yüzde yüz emin olduğum bir köyle karşı karşıyayım. Buradan gerçekten keyif alacağımı yüzde yüz düşünüyorum ben arkadaşlar. Şuradan hemen Hero'mu ve şifacımı göndererek başlıyorum. Şuradan da Pekka ile yavaş yavaş koridoru daraltalım. Oradaki büyücünün ve havanın menziline girmesini istiyorum. Havanın menziline girdik arkadaşlar. Büyücünün de menziline girdikten sonra ben burada artık domuz binicilerimi bir dakika bile tutamam. Hemen ardından diğer domuz binicilerimi gönderdim klan kalemdeki. Bakalım nasıl iş çıkartacak kuzularım benim. Saldırın bakalım aslanlarım, haydi. Evet, iki tarafında şu anda canı hızla azalıyor arkadaşlar. Şurada bir tane iyileştirme patlattım. Çok da acele etmeyin iyileştirme için. Öyle e, telaşa kapılmayın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet uzun bir şekilde atarak iyileştirmeden çok verimli bir şekilde faydalanırsınız. E, şuradan yavaş yavaş da temizlemeleri adına diğer ordumu sakin sakin gönderiyorum. Evet, binicilerim yavaş yavaş ortada birleşiyor arkadaşlar. Şurada iyileşmeye gerek bile yok da hadi patlatayım ya. Bir iyileştirme daha patlattım ya. Gerek bile yok gerçekten.
Şuradan diğer büyücülerime de göndereyim. Artık ben vakitten tasarruf etmek istiyorum. Barbar Kralımın da özelliğine basayım arkadaşlar. Hızlı bir çıkış olsun orada artık. Gördüğünüz gibi ya gerçekten hayret ediyorum arkadaşlar. Bu kadar kolay olmamalı. Benim gibi eskiden oyunu oynayanlar bilir arkadaşlar. Belediye binası sekizde falan böyle üçlemek nereye yani? İmkansız gibi bir şeydi. Çok zordu. Klan savaşlarına giriyordum mesela belediye binası sekizlerle. Çok zor üçlüyordun. sekizde zaman geçtikçe oyun daha da kolaylaştı. Alt seviyedeki belediye binaları için kesinlikle. Buradan da üç yıldızımızı patlattık. Hemen diğer saldırımıza geçelim. Vallahi çok keyif veriyor. Çok çok güzel bir şekilde üçleniyor arkadaşlar. Hemen geçiyorum ona da. Şimdi bir savaş daha patlatacağım. Ordum hazır ve tek dileğim full artı bir köy gelmesi arkadaşlar. Çok basit oluyor. Yani full artı full köy üçledik de gerçi. Böyle duvarları falan tam takır olsun istiyorum arkadaşlar ya. Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem, alay edip güler misin? Yoksa sen de sever misin? Evet arkadaşlar, tam on dakikadır bir full artı full köy arıyordum. Sonunda buldum gerçekten var ya. Yani kupamız da yüksek, neden bu kadar zor çıkıyor anlamıyorum. Klan kalesi de var, umarım asker de çıkar arkadaşlar içinden. Neyse şuradan yavaştan başlayalım saldırımıza dostlarım. Evet, oradan Barbar kralımızı attık. Pekka'mızı da şuradan yavaş yavaş temizlesin dostlarım. Şu sağ taraftan girmeyi düşünüyorum. Barbar krala yakın sıkıntı yaratır mı diye düşündüm şu anda. Yaratmaz ya. Burada hiçbir şekilde sıkıntı yaratmaz arkadaşlar. O yüzden ben saldırıyorum artık. Klan kalesini atayım dur ortadan da. Evet. Şu an hemen büyülerimi tekrar elime alıyorum dostlarım. Klan kalesine gözüm bir yandan da bu arada. Klan kalesinden asker çıkarsa büyük sıkıntı yaşatır dostlarım bize. Şurada bir iyileştirme patlatıyorum ve klan kalesinden de asker çıktı görmüş olduğunuz üzere. Hemen orada bir dondurma da patlatalım üzerine arkadaşlar. Dondurmayı ne yapacağız? Eve mi götüreceğiz? Binicilerimiz çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Oo, canları ne kadar hızlı bitmiş. Hiç farkında bile değilim bu arada cidden. Canlarının o denli hızlı bittiğinin. Tekrar iyileştirme kullanacağım gibi ya ileride. Tekrar iyileştirme büyüme elime aldım arkadaşlar. İyileştirmeyi biraz kavisli atmak istiyorum işin doğrusu. Oradaki havan da patlasın, ondan sonra atacağım. Haydi bakalım, şurada iyileştirmemi patlatıyorum. Ve diğer destek birimlerimi de arkadan gönderdim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Barbar Kralımın da özelliğinde basayım artık. Haydi oradaki klan kalesindekileri bir indirin. Bir an önce temizlik başlasın artık. Evet, görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar tam olarak istediğim savaşı son savaşımda yakaladım. Sizler de görüyorsunuz.
Klan Kalesi'nden asker çıktı ve full artı full bir köye saldırmış bulunmaktayız. Aynı zamanda yine söylüyorum, çok kolay bir şekilde üçlendi. Ee, şu anda askerlerimiz rahat bir şekilde, keyifli bir şekilde temizliğini yapıyor. Bize kalan burada artık oturup çay içerek şu güzel görüntüyü izlemektir. İnanılmaz keyif verdi. Tekrardan yeni bir hesap mı açsam acaba? Peki yapmanız yok mu arkadaşlar? Sıfırdan bir hesap açıp sıfırdan seriye başlamamız yok mu? Ha? İsteyenler bir yoruma gelsin. Şu an bir heveslendim çünkü arkadaşlar. Gerçekten eski düşük seviye belediye binalarında savaşmanın keyfi çok çok. Bir savaş daha mı yapsam ya acaba? Çok pis gaza geldim. Çok pis de keyif alıyorum. Bir savaş daha yapacağım. Bekle. Yine full artı bir full belediye binası sekiz köyü buldum ve buraya da saldıracağım. İnşallah buranın klan kalesinden de bir asker çıkar ve bizim işimiz biraz daha zorlanır diyorum. Şuradan barbar kralımı atıyorum dostlarım hemen ve Pekka'mı da şu köşeden göndereyim. Şuradan hemen dalayım ve büyücü kuleleriyle ve oradaki havanla hemen karşılaşmak istiyorum işin doğrusu. Oradakileri alır bir tane şifa büyüsü patlatırım arkadaşlar orada. Hızlı bir şekilde. Görmüş olduğunuz üzere girişim çok hızlı ve büyümü hemen hemen hemencecik elime alıyorum orada. Şurada bir iyileşme patlatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün domuz binicilerim orada nasiplendi. Bir de var ya, bütün tuzakları adam resmen oraya bırakmış ya. Gerçekten kaliteli bir savaş oluyor yine bizler için. Biraz da burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar domuz binicilerimiz gayet sakin bir şekilde yürüyor. Şurada hemen bir iyileştirme daha patlattım. Malum bomba kulesi var arkadaşlar orada. Artık şuradan temizlemeleri adına diğer askerlerimizi hızlı bir şekilde gönderebiliriz. Şuradan gönderdim. Bir yandan da gözüm domuz binicilerinde tabi. Şurada üçüncü iyileştirmemi de patlatıyorum. Zehir büyümü de Barbar Kralı'nın üzerinde patlattım arkadaşlar. Çok bu çok temiz yine bir savaş. Artık bu saatten sonra temizlik var arkadaşlar. Ordularımız full temizlik yapar. Barbar Kralımın özelliğine de basayım. İçerisi çok hızlı bir şekilde temizlensin. Zehir büyüsü gördüğünüz üzere Barbar Kral'ın üstüne attığım takdirde iş yaptı arkadaşlar. O yüzden hoşuma da gitti. Evet, binicilerimiz sağ solu temizlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna geleyim. Arkadaşlar beni izlediyseniz teşekkür ederim. Ve buraya kadar izleyen arkadaşlarımdan ricam abone olup like atıp beğenmeyi unutmayın dostlarım. Savaşlarla ilgili yorumlarınızı da hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Binicilerim de sağ sola koşturuyorlar yazık ya.